Vatan Bilgisayar'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber T P-Link'in Tapo C iki yüz serisi güvenlik kamerasını inceleyeceğiz. Bu güvenlik kamerasıyla evinizi dışarıdan gelecek tehlikelere karşı koruyabilirsiniz. Aynı zamanda evinizde küçük dostlarınız varsa onu da evinizden uzaktayken kontrol edebilirsiniz. Ürünün size biraz teknik detaylarından bahsetmek istiyorum. Ürün yatay olarak üç yüz altmış derece hareket özelliğine, dikey olarak yüz on dört derece hareket özelliğine sahip. Cihazın böyle ufak tefek olduğuna bakmayın. Arka planında çalışan yazılım gayet güçlü. T P-Link'in Tapo yazılımını kullanarak evinizden uzaklarda dahi olsanız kontrol sizin elinizde olacak. Bu cihaz için size bir örnek verecek olursam, uzun süre iş gezilerine çıktığınızda ya da tatile gittiğinizde cihaz evinizde bir hareket algıladığında o hareketin fotoğrafını çekip telefonunuza bildirim olarak gönderiyor. Bu ürün için aklınızda soru işareti kalmaması için şunu da belirtmek istiyorum. Cihaz sekiz yüz elli nanometre kızılötesi ışığı sayesinde düşük ışık koşullarında otuz feet'e kadar görsel mesafeye sahip ve renk değiştirme filtresini de destekliyor. Bu kameranın çözünürlüğünü soracak olursanız eğer bin seksen piksel bir çözünürlüğe sahip. Bu ürünü öne çıkartacak özelliklerinden biri de çift taraflı ses iletimi sağlaması. Peki bu ne demek oluyor? Siz kameranın kurulu olduğu yerdeki sesleri alabiliyorsunuz. Dilediğinizde de mobil uygulaması üzerinden sesinizi kameraya iletebiliyorsunuz.
Ses deneme bir iki üç dört beş altı.
Bu kadar güzel özelliklerinden bahsettikten sonra biraz da hafıza seçeneklerine gelelim. Bu cihazın aynı zamanda yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart desteği mevcut. on altı gün kayıt yapabiliyor. Peki on altı günün sonunda hafıza kartımız dolarsa ne oluyor? Kayıt duruyor mu? Tabii ki de hayır. Bu ürünün şöyle bir özelliği var. on altı günü doldurduktan sonra sizin ilk on altı gününüzdeki ilk günleri silmeye başlıyor ve ikinci on altı gündeki günleri üzerine kaydediyor. Bunu yapmadan önce ise hafıza dolduğu zaman sizin telefonunuza bir bildirim gönderiyor ve sizin yedeklerinizi almanız konusunda uyarıyor. Hafıza kartını ise lens yukarı kaydırarak alt bölümdeki hafıza kart giriş bölümünde takabiliyorsunuz. Videonun sonuna gelmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Kutu içerisinden çıkan askı aparatı sayesinde cihazı masa üstüne koymak zorunda değilsiniz. Duvara da konumlandırabiliyorsunuz. Şöyle ufak bir aparatı var. Bunu vida ve dübel sayesinde duvara sabitliyorsunuz ve ürünün altına taktığınız zaman çok basit bir kurulumla ürünün altına monte edebiliyorsunuz. iki yıl garantili bu ürüne sahip olmak isterseniz ve diğer teknik detaylarına göz atmak isterseniz açıklama kısmındaki bağlantı linklerinden ürüne ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.